Bir çift fazlalaşacak. Kim acaba efendim gelinler evine ve damatlar evine yarışmacı olarak girecek?
Allah Allah. Annesi tabii ki söyler. Laf yani. Kızım. Bak dolmanın içini hazırlamayı unutma ha.
Tamam anne, ben hemen hallediyorum şimdi.
İyi.
Hava. Zahmet etmeseydin karıcığım. Ben duvarda gezen örümcek mörümcek bir şey kemirir. Hayatta kalırdım bir şekilde.
Ne yapayım, anca annemden fırsat buldum Necip.
Pulu pulu. Ketçap mayonez getirsene.
Oldu. Sen bekle, ben hatta mahzenden bir şarap açıp getireyim. Allah Allah, anlamıyor musun Necip? Annem burada olduğumuzu öğrenirse yanarız vallahi.
Bu kaçak göçek yaşadığımız son gün. Yarından itibaren sana bir ev tutuyorum. İş bulacağım.
Bak, söz ver, inanırım bak.
İnan, vallahi bak. Böyle hayat mı olur ya?
Aslında bir iş bulsan, annem affeder ki seni. Ben de alttan alttan işlerim onu. Sonra ilk aldığımız maaşı da veririz anneme.
Hmm, tabii tabii. Ben bütün ay çalışacağım. Çok affedersin alnımdan ter akıtacağım. Sonra o parayı geleceğim. Gaddar kaynanaya vereceğim. Oldu.
Ne bileyim, kiraydı, faturaydı. Gücümüz yetmez ki bizim.
Bakacağız artık. Yapacağız bir şekilde.
Şu uzun kıza baksana. O Pelin midir nedir ona benzemiyor mu? <laughs> Tabii onun edepli hali.
Anne,
Canım.
ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ne yavrum?
Ama öyle çok şey yapıp, yani tansiyon falan biliyorsun.
Nedir yavrum? Söyle kızım söyle.
Ama bak söz ver, vallahi sinir yapmayacaksın. Fevrilik yok, tamam.
Kızım yüreğime indirme Allah aşkına, ne oldu gene söyle.
Hani şu Sinan'ın okulu bırakıp Amerika'ya gitmesine sebep olan kız var ya. İşte o, o kız Pelin'miş. Yani Sinan'ın aşık olduğu kız Pelin'miş. Anne. Anne.
Ah.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.